Herkese merhaba benzer. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi tekrardan Squid Game'deyiz. En baştan tekrardan oynayacağız. Biliyorsunuz ki diğer oynadığımda finale kalmıştım ama kazanamamıştım. Bugün kazanmayı planlıyorum. İnşallah kazanırız diyorum. Ve başlıyoruz. Şöyle hemen etrafı gezelim. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Konuşamıyorum. Gene sabaha karşı çekiyorum. Aynı video 6.22. Nedense hep videolarımı sabaha karşı çekiyorum çünkü daha güzel oluyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Psikopatlık falan herhalde. Frontman geldi.
Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden.
Bugün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer başarabilir miyim bilmiyorum. Hazır tatildeyim, hiçbir işte yapmıyorum. Her gün video atarsam daha iyi olur gibi gibi. İki kişi ya. Yok iki kişi değil, üç kişi oy verse şuraya. Geri gidiyor. Farz et hiç tanışmadık, hiç yanaşmadık, hiç dönmedim o köşeyi.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyorum.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Hemen asansörümüze binelim. Şunu şuradan kaldıralım da. Hile var zannettim lan, böyle uçuyordu havada. Farz et hiç tanışmadık. Geçen video halat çekme oyununda sıra beklerken uyuyakalmıştım. Ondan sonra uyanmıştım, o tarafları kestim. Şimdi fazla uykum yok ama o kadar da enerjim yok yani. Böyle videodan önce hep enerjik oluyorum. Böyle enerjim full oluyor. Videoya başladıktan sonra bir anda enerjim düşüyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ama videoyu çekerken falan istekli çekiyorum yani.
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
Sesini açayım biraz. Green 9.
Yes, I don't.
Red 9. Green 9.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Orospu.
İngilizce'de senin yedi sülaleni sikeyim ne demek?
Özellikle eleyeceğim, haberiniz olsun. Birinci olacağım.
Yok beni kurtaracak kaslı bir erkek. Onunu satayım. Nasıl ittirdi lan? Kaç birinciliği var oğlum bu adamın? 33 birinciliği var. Saygılar abi. Saygılar abi. 33 birincilik ne oğlum? Hayatsız mısın sen? Bu adam finale kalırsa yalnız patates eder bizi. Herkese de vuruyor. Of, en arkaya gitti. Biraz zor kazanırlar bu oyunu. Ulan ben almadım zannediyordum ya. Neyse benim bu tarafa gelmesin de. Saniye kaç? 30 saniye kaldı, bu adam gelemeyecek bu arada. Geleme lan lütfen. Geldiği zaman vuracağım. Bak kaçtı. Seni tam vuracağım ben. Senin karını bekle. Evet arkadaşlar, az önce bir şeyler olmadı yani, siz yanlış gördünüz tamamıyla. Şey oldu, VPN'den dolayı öyle oldu. Normalde yani biliyorsunuz öyle bir şey olmaz. Bakın gördüğünüz gibi kazanmıştım oyundayım.
Siktir git evlat. Çok ciddiyim. Siktir git.
O adam elendi yani, bütün sonucu değişti bir anda, ben de anlamadım. Bak senin ananı bir daha bana vurursan. Bu çocuğu seni. Amına orospu seni. Şöyle hemen. Ha, ittiremedi, ittiremedi. Amına kodumun piçisini.
Tam yuvarlak geldi, hiç sıkıntı yok. Kolay. Kırılıyordu. Tamamdır. Tamamdır. Ah! Bu çocuğu şapkalı. Ananı o şapkayı senin. Niye olmuyor oğlum bu adama? Amına kodumun hilesi ya. Çık lan. Öldüm. Amına kodumun telefonu.
Bu çocuğu sen onun amına koyayım ben. Amına kodumun piçi kurabiyesi, orospusu, bacısı, karısı, kız, gelmişi geçmişi, yürüyücü, yürüyücünü sikeyim.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Evet arkadaşlar, az önce birisini öldürdüm. Bir kişi öldürdüm yani. Az önceki kavgada internetim kesildi. Yeni tekrar kavga ettim işte. Onunla da bir tane kişi öldürdüm. Büyük ihtimalle aynı ettiğim küfürleri bana etti. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu oyunun kuralı burada. <laughs> Videoyu açmayı unutmuştum kavgada. Alperen diye birisini öldürmüştüm. Şey oynayalım. Halat çekme oynayalım. Halat çekme daha kolay oluyor. 7 7 8 7. Hayır ya. Hayır Testo Taylan.
Bakkal! İnönü kupasını aldık. Kupa bizim.
Bu adamı da sürekli bakıp bakıp o çocuğu seni, gel buraya gel.
Şunu kapatalım. Koş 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 koş. Umarım mavi çıkar ya. Çünkü kırmızı gerçekten zor. Rakipler nasıl saklanıyor? Deli gibi saklanıyorlar ya. Mavi olunca bir tane kapıyı açar, onun arkasına saklanırım yani. Sıkıntı olmaz. Biri geldi mi hemen tıt tıt kaçarım. İşte bu be. Mavi. Tam şu an maviyiz. Koş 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 koş. Bu kare. Yuvarlak. Bizimki üçgen. Aç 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 aç. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı aç oğlum, kapıyı aç. İşte bu. İşte bu, işte bu. 30 saniye kaldı. 30 saniye kaldı. Yapma bana bunu ya. Yapma ya. Bu çocuğu. Tam ona takıldı, ona takıldı. Onun peşinde, onun peşinde. Hiç sıkıntı yok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bitti. Ölün siktirin gidin şimdi amına kodumun çocukları size. Lan bitmiş olması lazım. Bitmiş olması lazım. Bitmiş olması lazım. Çok korktum of. <laughs> Hala kanıyorum. Bizim eleman ölmüş mü 8'lik? 8'lik ölmüş mü? Aa, 15'lik var lan. 8'lik boş ver, 15'lik var. 8'lik değişiyor, 15'lik değişiyor. Sıkıntı olacak. Bayağı korktum ama ya.
Yo, ölmüş 15'lik. Sanırım ölmüş 15'lik. Rengi soluk çünkü. Cam köprü. Ben atlamam. <laughs> Kafayı yedik ama. <laughs> Şu adamı takip etmezsek o bizi arkadan buz atar. Sonra hepimizinkini görürüz. Dibinde dursak böyle yapar en fazla yani. Ulan öl lan atlarken. Tekme atar birazdan, hazırlıklı olayım ben. Dedim bak. Dedim ey güzel, böyle mi geçer bu geceler, bu geceler. Öl. Ay amına kodumun piçi. Öl. Ananı. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. 50 kere oynadım çünkü yeter bu kadar daha. Bir dahaki Squid Game <laughs> videosunda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.